Oo Burak Bey.
Hayırdır koçum? Hacı ablanın çiçeklerini mi yoldun getirdin?
Ha öyle yaptım. Sen ne yaptın? Şu aşağıdaki dispanserin bekleme salonundan arakladın herhalde bu ağacı.
Ne dedi lan bu? Kötü bir şey mi dedi bana?
Ya sinirlenme hemen. Ya çiçeğimizi kıskanmıştır. Burak, sen de eni konu mahalleli oldun çıktın başımıza vallahi.
Ya ne demezsin.
Niye lan? Memnun değil misin yoksa?
Ya bırak bu kıl kuyruğu ya. Kesmez buralar. Memnun değildir tabii. Koçum daha buralarda mısın?
Ne yapacaksın?
İkametgahını çıkartıp kardeş. Ondan soruyorum.
Neyse ya.
Hadi yürü yürü.
Söylediklerinizi yaptım efendim. Sizin de tahmin edeceğiniz gibi duyunca gözlerini parladı resmen.
İyi iş çıkardın.
Ha bir de yeni bir şey duyarsan gel haber ver dedi.
Ben herkesi enayi yerine koyup kendini akıllı sananlara hayranım doğrusu. Çok iyi iş becerdin. Aferin sana. Pes ya, pes.
Barbaros uzat oğlum.
Vay vay. Vallahi Nilgün abla eline koluna sağlık ya. Şu sofranın güzelliğine bak. Var ya.
Afiyet olsun.
Yani normalde sizin yemek yapmakla aranız yoktur ama... Yoksa annem mi yaptı bunları Nilgün Hanım?
Hayır Nazlı, ben yaptım. Ben öyle 40 yılda bir yemek yapmayı severim. Bugün de çocukların şerefine giriverdim işte mutfağa. Sen de Barbaros'tan duyup geldin herhalde.
Aynen öyle. Siz de cin gibi kadınsınız Nilgün Hanım.
Geleceksin tabii çocuğum, geleceksin tabii. Burası senin ikinci evin sayılır. Uzat kızım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Annem cidden kolay kolay girmez mutfağa. O yüzden kıymetinizi bilin.
Elinize sağlık.
Burak'cığım uzat tabağını oğlum.
Ya Nilgün abla ben patlıcan yiyemiyorum.
Ne? Oğlum nimeti buldun ağız burun kıvırıyorsun lan. Bak lan patlıcan yemiyor.
Barbaros aşk olsun. Ağzından çıkan kulağın duyuyor mu? Niye öyle şeyler söylüyorsun? Baksana çocuğun suratı kıpkırmızı oldu.
Ya gerçekten kusura bakmayın hani kötü bir niyetten değil. Ben hiç yemedim, böyle tadını da sevmiyorum zaten. Birkaç kere denemiştim.
Ne kusuru Burak? Oluyor böyle şeyler. Serra'nın babası da domates yemezdi. Hatırlıyor musun Serra?
Yok, hatırlamıyorum.
Nazlım, ne yaptın? İş başvurunu yapabildin mi? Doldurdun mu formu?
Ne başvurusu lan?
Yani Serra'nın iş yerine başvuru yaptım da onu soruyor.
Ha.
Ne dediler? Ne zaman geri dönüş yaparlarmış?
Vallahi eli kulağında. Bugün yarın başlarım.
O kadar eminsin yani.
Aynen. Yani Zeynep bana bırak ben hallederim dedi.
Zeynep? Bizim Zeynep.
Evet. Senin kankitonun üvey annesi nasıl ne olmuş?
Ha, senin ananın.
Yes canım aynen öyle.
Bak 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 şu laflara bak. Yes canımmış. Benim niye şimdi haberim oluyor lan?
Ha bu arada Fresh ne kadar da pahalı bir yermiş ya.
Ne kadar? Oha! 3000 lira.
Canım 3000 lira olsa yine iyi. 3000 dolar dolar.
Gerçekten çok pahalıymış.
Popüler bir mekan ama. Zaten çoğunun fiyatı 3 aşağı 5 yukarı bu fiyatlarda.
Yok ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan o mekanda? Ha? Halter yerine böyle altın külçeleri mi kaldırıp indiriyorsunuz? 3000 dolarmış ya.
Görmezi gördürürsün de niye gözleri doldurursun? Çiçekler açtırırsın da yine gönlüm coşturursun. Avucum içine öpsen boynumu büktürürsün. Yanağımı okşasan elimi küstürürsün. Al senin olsun ömrüm, ne zaman öldürürsün? Al senin olsun ömrüm, ne zaman öldürürsün? Deli yarım, deli yarim, sol yanım maliki yarim. Aklımın zararı, gönlümün kârı, şiirsin yarim. Aklımın zararı, gönlümün kârı, şiirsin yarim.